Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yeni Minecraft sunucu oynuyoruz arkadaşlar. Yanında da Deniz var şu an. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Böyle sık sık videolar gelmeyi düşünüyorsanız şöyle bir 10.000 like falan atın. İşte neyse. Hadi Minecraft'ımıza geçelim. Şimdi abi, bir Minecraft'ımıza geçelim abi. Açıldı şu an. BedWars oynayacağım hatta. Şöyle bir hesabımı aç. Chat. Tamam abi. Şuradan gelelim, sunucu katılalım. Nerede abi? Heh. Katılıyorum. Tamam. Arkadaşlar, BedWars oynayacağım. Bir sonraki videoda ikinci BedWars oynayışım gelebilir. Hadi leave bot. Neyse arkadaşlar. Hadi. Geçiyor şu an arkadaşlar. Arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Like şelalesi like. Aha aha. Çık şuradan abi. Böyle. Şimdi arkadaşlar, bu video kısa olacak çünkü şarjım az abi. Şarjımı doldurup gelecektim. Hadi bed varsa get lan. Hayır, bu. İşte bu. Hadi. İşte bu. What the? Tamam. Şimdi herkes başlayana kadar ben de parkur yapayım abi. Arkadaşlar, tabletten bayağı refleksim olduğu için de tabi abi. Lan. Şöyle. Neyse, şuradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan şöyle. Hadi. Ne yapıyorsun lan reis? Şş. Reis. Oğlum, sana da vurabilsem keşke var ya, aşağı düşürecektim. Şuradan böyle. Şuradan. Arkadaşlar, son 3 5 4 3 2 1 0. Aha, geldik abi. Şimdi arkadaşlar, bayağı bir refleksim fazla olmadığı için abi. Neyse. Şimdi bed varsa şuradan gelelim abi.
Lan! Kim kırdı yatağımı? Lan oyun. Abi sen ciddi misin? Abi ben bu arada çok dikkatli olmam arkadaşlar. Çok dikkatli olmam lazım abi. Oğlum bir elime kılıç geçirsen var ya senin kafanı kıracağım. Hayvan. Gel abi şuradan. Lan. Hayırdır oğlum? Lan oğlum çık fazla. Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Oğlum ölsün. Öl hayvan. Özür dilerim arkadaşlar. Oğlum adam. Yok abi ben elime kılıç geçireceğim. Geçir acil acil acil. Ya abi ciddi misin? Arkadaşlar bir tur daha oynamam lazım. Geri dön. Maç list. Bir sonraki maça girelim. Tamam. 51 saniyede başlar arkadaşlar. Bu turu da oynayıp videoyu şey yapacağım. Bitireceğim. Oha lan. Arkadaşlar burada Lifeboat güncellendi bu arada. Buradan böyle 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 böyle. Bakın arkadaşlar. Allahu Ekber. Neyse. Geldik abi. Şuradan lan. Topla abi, topla topla topla. Ben de buradan alışveriş yapalım. Önce bir zırh olalım. 11. oldu. 11. Yani oğlum bir çekil, biz de yapak alışverişimizi. Şuna bir zırh çekek. Oğlum zaten ben çekmişim ya. Ya abi öf. Ah senin olsun. <clears throat> Şuradan blok al. Şöyle şöyle. Bir tane şunu al. Yatağımıza kaplayak. Şöyle. Abi. Oğlum niye?
Şuradan. Tamam, kapladık yatağımızı. Şuradan biraz daha yatalım. Tamam. Şimdi abi. Biraz daha blok alayım ve kılıç da alayım abi. Gel şuraya. Biraz blok al. Bir tane daha kılıç al. Ya yay değil oğlum. Şimdi abi şuradan bir tane al şunu. Geç abi, demirleri almışlar şerefsizler. Neyse şunu alayım. Oğlum. Dur bir saniye. Şurada bir pusu kurayım abi ben. Şuradan. Lan. Oha. Adam şey oldu lan. Lan. Ya abi ciddi misin? Yürü git ya. Allah'tan yatağımız kırılmadı, ona şükredek. Yürü yürü, topla topla, hepsini topla. Arkadaşlar bu arada kötü oynadığım için özür dilerim. Yani şimdi şuradan bir set midir nedir onu çekek abi. Şuradan da bu kılıcı al. Hadi yürü bakayım. Al biraz daha. Aa, blok almadık lan. Oğlum. Şuradan al abi blok. İyice al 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 al. Tamam. Demirleri alalım. Abi 5 demir boşa gitti. Hemen bir çekelim ne demir kılıcı abi. Şuradaki demirleri de al. Lan oğlum. Ben niye hep hata yapıyorum lan? Tüh. Lan. Kim var oğlum? Hayır, ölmek yok, ölmek yok, ölmek yok. Ölmek yok. Ya abi ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bence iyi oynadığımızı düşünüyorum. Zaten yorum atsanız çok mutlu olurum. Hadi videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.